Umudun kelebekleri. İnsan hiçbir zaman umudunu yitirmemesi gerekiyor. İnsan iç dünyasına baksa umut tohumlarının çok olduğunu görecektir. Bir sürü umut çekirdeği, umut tohumu var. Yani insanın içinde aslında bir baharın, bir yazın tohumları var yani. Ama onları bulmak önemli, onları yeşertmek önemli yani. Bir insan umutsuzluğa düştüğü zaman o tohumlardan bir ikisini bulup ama bir tanesini mutlaka bulup yeşertmesi gerekiyor. Yoksa umutsuzluğa düşer. Halbuki insanın içi umut tohumlarıyla dolu yani. Ümit tohumlarıyla, çekirdekleriyle dolu. Önemli olan onu bulmak ve yeşertmek. Yani insan kendini hiçbir zaman ne yapmaması lazım? Salıvermemesi gerekiyor yani. Evet, Allah insanı yaratırken nasıl mükerrem yarattı? Onun içine mükerrem olabilecek, âlâ illiğini bulabilecek, ahsen-i takvimi bulabilecek tohumları da yaratmış yani. Evet, o önemli olan o tohumları, çekirdekleri, o özü yakalamak ve yeşillendirmek, filizlendirmek. Bütün mesele bu. Dikkat ettiği takdirde kişi hayatında bu mükerrem olan, mükerremlik yani kerim olma, mükerrem olma, kerim olan Allah'ın kulu olma özelliğinin tohumlarını ve çekirdeklerini içinde bulabilir. Hayatı boyunca da takip edildiğinin bir gören ve bilen, onu devamlı kollayan bir zat tarafından takip edildiğinin farkına varır. Ama hayatını bir sinema şeklinde gözden geçirmesi gerekiyor. Kare kare gözden geçirmesi lazım. Anne karnından ölünceye kadar adeta bir gözetim altında olduğunu anlar. Zaten anne karnında insanın gözetim altında olduğu besbelli yani. Evet, zavallı anne bir sürü çalışıyor, çabalıyor, hareket ediyor, onu yapıyor ama kendi iç dünyasında annenin haberi bile yok. O yavrunun gözetildiğinden yani. Ha, anne yiyor, içiyor ama evet ondan besin geliyor ama bunların hepsi bir şekilde ona ulaştırılması, onun gözetilmesi, orada onun ayrı bir şekilde her şeyinin yaratılması, şekilden şekle geçmesi, evet, et kemik giydirilmesi, mesela kemiğe et giydirilmesi. Önce iskelet yaratılıyor, sonra ona et giydiriliyor. Ondan sonra kalp atışları falan işte, ondan sonra beynin yaratılması falan, insanın bir sürü organlarının ortaya çıkması, bunlardan hiç haberi yok annenin. O detaylardan hele hiç haberi yok.
Bırak o kadar haberi yok ki doktora gittiğinde işte 3 aylıkken falan ancak öğrenebiliyor şeyle. Ultrason çekimiyle ancak öğrenebiliyor ki şey olarak içindeki yavrunun erkek mi dişi mi olduğunu anlayabiliyor. Demek ki karakteri hakkında, çocuğunun karakteri hakkında falan zaten hiçbir şeysi yok. Büyüdükten sonra nasıl bir çocuk olacak, şekli nasıl olacak, boyu postu nasıl olacak falan bunlardan hiç haberi yok. Yani anne bir noktada bir şey gibi yani hani bu suyun bir kabı gibi yani kabın sudan hiç haberi yok yani demektir bu. O suyu dolduran başka, onu içiren başka, onu bir yere sevk eden başka, onu hidrojen, oksijeni birleştirip H2O şeklinde terkip eden başka. Bazı baksan varsan baksan o denizlerden buharlaşmış, yeryüzüne düşmüş ve kaynak şeylerden, toprakta süzülmüş, kaynaktan fışkırmış bir sudur. Bunların o geçtiği devrelerden, evrelerden, onlar bambaşka, suyun bundan haberi yok, kabın bundan haberi yok. O suyun bir sürü bir roman gibi bir hayatı var yani. Hayatı bir roman gibi adeta devri daim ediyor ama kabın haberi yok. Bunun gibi annenin de bundan haberi yok demektir. Bunun dışında yani bunları takip etmek. Yani insanın bir ömrü var. Bu ömür ruhlar aleminde başlıyor. Ondan sonra dünyaya anne karnına geliyor. Anne karnından dünyaya, dünyada yaşıyor. Arkasından kabir, kabirden sonra işte sıra mahşer, ondan sonra sırat. Demek ki bir insan ömrü böyle geçip geçip gidiyor. Cennete ve cehenneme kadar artık inşallah cennete kadar olur. Sırattan geçtikten sonra da cennete ulaşır kişi. Ama bu hayat akışında, bu hayat serüveninde insanı takip eden, kollayan biri var. Kolluyor. Ha diyeceksiniz ki başka bir sürü insan olabilir, bir sürü varlık olabilir mi kollayan? Değil. Tek bir varlık kolluyor, diğerlerini sevk ediyor. Niye? Mesela bir roman yazılacak. Bir kişi yazarsa ancak güzel olabilir o roman. Diğeri 3-5 kişi yazarsa belki şey olabilir. Daha hani dahice olabilir ama kesinlikle bilir kişiler tarafından o oturulsa, keşf yapılsa kesinlikle orada kopukluklar olduğu anlaşılır. Yani bir kişinin elinden çıkmadığı bir akıcılık, bir Şeylik, berraklık, işte bir akıcılık olmadığı, kopuk kopuk olduğunu anlar. Bilir kişiler bunu. Ve derler ki bu roman bir tek kalemden çıkmamış. Ahengi, akıcılığı eksik. Onun için mesela bırakın onu, şair oturduğu zaman mesela bölüm bölüm bir anda şiiri yazdığı zaman akıcılığı başkadır. Bir de oturup bir dörtlük yazıp ondan sonra gelip dörtlük yazıp bununla bile akıcılık gider, kopukluklar olur. Demek ki bir elden çıkması gerekiyor yani. Zaten tabii kainata baktığımızda bir elden çıktığı besbelli yani. Her şey birbiriyle o kadar konsensus halinde, o kadar diyalog halinde omuz omuza ki. Yani bir şiir gibi, bir beste gibi, bir destan gibi sanki yani. İnsanın şeyde, insan ömrü de öyle, insanlık alemi de öyle yani. Adem Aleyhisselam'dan başlıyor, Efendimiz'e kadar, ondan sonra diğer insanlara kadar ne yapıyor? Bir akıcılığı var. Adeta bir beste, bir şiir gibi yani. Kainat da öyle bir Big Bang teorisine göre bir ağaç gibi, bir beste gibi, sarmaşık gülleri gibi bir köke bağlı adeta çiçekler açan bir sarmaşık gülü ağacı gibi, gül ağacı gibi adeta diyebiliriz bunu. Bir tek elden çıkmış, bir tek kalemden çıkmış, bir tek zatın bestesi, güftesi olduğu belli oluyor yani. Kün feyekün diyor zaten Allah-u Teala. Ben kün feyekün, yani ol deyince oldururum. Ve ol deyince oluyor yani kainat. Demek ki bu bir kün feyekün bestesidir yani. Kün feyekün bestesidir. Bunun içinde bu kadar iç içe, iç içe armoni şeklinde iç içe bestelerin bulunduğu bir dünyada bizim bu bestenin dışında olmamız mümkün değil. Biz de bu bestenin içindeyiz. Yani kün feyekünün içindeyiz. Biz kün feyekünün bir parçasıyız aslında ama özlü bir parçasıyız yani. Allah kün feyekün dediği zaman bütün kainat oluyor, zaman ve mekan oluyor ve biz de onun içerisinde bir şiirin, bu şiirin belki de bir mısrası gibiyiz yani. Ona tam uyumluyuz. Onun için tabi burada işte yanlışlıkla işte bu besteyi de, bu güfteyi de hani Putlaştırmak da doğru değil yani. Yani işte tabiat mabiyat diye de zıvanadan çıkmak da doğru değil yani. Beste ve güfte hiçbir zaman işi olamaz yani. Bu bir kün feyekün bestesidir. Sonsuz, ezeli ve ebedi olan Rabbin bir yerde başlatıp ebede kadar devam edeceği bir beste. Ezeli ve ebedi değildir beste. Ama ilmi ilahide ezeli olarak düşündüğü zaman beste de onu, bestenin tasarımı falan, işte güftesi, notaları, onların şeysi bir noktada ilmi ilahideki şeysiyle düşünüldüğü zaman o zaman beste köklü ezeli ve ebedi bir beste olarak düşünülebilir ama bestedir yani. Bu bir güfte, önce güftedir, ondan sonra besteye dönüşmüştür tabii. Evet, bunun güftesi ilmi ilahidir yani. Ondan sonra bu kainat bestesi ortaya çıkmış sesiyle, soluğuyla, tarzıyla, üslubuyla, ismiyle, cismiyle, her şeyiyle bir beste olarak sonsuza doğru yol alır gider. Ama değişikliklere uğrayacaktır tabii. Ritim değişikliklerine uğrayacaktır. Dünya ritminden ahiret ritmine de geçecektir tabii bu. Bestenin de bir şeysi var yani. Bölümleri var. O bölüm ama bir öyle bölüm demin dediğimiz gibi kopukluk şeklindeki bölüm değil, ritim, ahenk farklılıklarıyla yeniden aynı konuların, aynı manaların devam etmesi, akıp gitmesi şeklinde. Bunun içerisinde bizim unutulmamız mümkün değil. Biz de burada bir bestenin bir şeysiyiz, mısrasıyız, bir cümlesiyiz. O zaman bizi takip eden bir zat, bizi bilen bir zat, bizi yazan çizen bir zat var. Öyleyse umut her zaman için nedir? Vardır. Yani madem ki o bizi takip ediyor, o Rahman ve Rahim'dir. Öyleyse umutsuzluğa hiçbir zaman yer vermeyelim arkadaşlar. Umutsuzluk diye bir şey yok. Sadece o zatı anlayıp, o zatı kendi içimizde, o zatın bizi takip ettiğini, bizi izlediğini, bize kol kanat gerdiğini içimizde, ruhumuzda ne yapalım? Anlayalım, keşfedelim. Böylelikle ümidi hiçbir zaman ne yapmayalım? Elden bırakmayalım. Ümidi hiçbir zaman kalbimizden eksik etmeyelim. Ümit her zaman yürürlüktedir. Umut her zaman yürürlüktedir. Çünkü bizi yaradan hiçbir zaman bizi ne yapmaz? Yolda koymaz.
Eğer bir yola bizi koyduysa, başlattıysa, bizi dünya yolculuğuna çıkardıysa ki bu dünya yolculuğu da ahirette cennetle sonuçlanacaksa, olumlu olarak düşünmek gerekiyor, müsbet olarak. O zaman bu yola başlatan yola sonuna kadar da bizi ne yapacaktır? İletecektir. Bu hususta dua etmeliyiz ve yalvarmalıyız. Adeta o bestekardan bizi de bir notaların içinde, bu bestenin içinde bir cennet notası halinde cennete ulaştırsın diye yani. Bu beste, bu güfte eğer ki cennette noktalanacaksa, bir kısmı cehennemde noktalanacaksa bizi cennet musikisi olarak, cennet bestesi olarak adeta o güftenin içinde, bestenin içerisinde bize bir yer vermesini dua etmemize, bir nota gibi adeta, bir tını gibi biz de cennete ulaşalım. O nameyle beraber, sonsuzluk namesiyle beraber cennete ulaşalım. Sonsuzluk kervanıyla beraber, daha da müşahhaslaştıracaksak, o sonsuzluk kervanıyla beraber, yine bu bestedir, o kervan da bir bestedir. O ışık kervanıyla beraber, o umut kervanıyla beraber biz de ne yapalım? Cennete ulaşalım, Cemalullah'a kadar ulaşalım. Demek ki umut her zaman yürürlüktedir. Umut içimizdeki umut tohumlarından bulup o tohumları yeşertmek yani. Bu benim yaptığım tefekkür, fikir analiz ve sentezi de bu umut yeşertme analizi ve sentezidir. Manevi aksiyonudur. Bunu dillendirme adına ben size bunu anlattım. Bu da bir dillendirmektir bunu yani. Bunu herkes düşünebilir, herkes bu şekilde ne yapabilir? Hayatını incelediği zaman kendi hayatında o zatın devamlı adım adım adeta nokta nokta bizi takip ettiğini ve bizi kolladığını, annemiz vefat edebilir, babamız ama o takip ediyor hala. Dikkat edin. Yani en yakınlarımız, dostlarımız bizi bile bırakıp gidebilir, vefat edebilir ama o hala bizi takip ediyor. Demek ki o bizi bırakmıyor yani. Burada melekler falan filan hepsi beraber bu işte tasarruf edebilir. Yani bu işte insana yardım edebilir. Şeytan tasallut edebilir ama o bütün bunlara rağmen o şefkatli ve merhameti sonsuz olan zat bizi hiçbir zaman ne yapmıyor? Bırakmıyor. Şefkatiyle, merhametiyle bize kol kanat geriyor demektir. O kabirde de bırakmıyor. Hani meleklerin de olmadığı bir yerde olsa yine o anne şefkati, baba rikkatiyle yine bizi ne yapacaktır? Kollayacaktır. Demek ki onun takibindeyiz. Bunu hissettiğimiz zaman, duyduğumuz zaman ki bu vicdanda duyulur, Hayatını da incelediği zaman da insan anlayabilir. Ne kadar ölüm badirelerini atlattığımızı çok iyi biliyoruz. Yani anne karnında ölebilirdik. Ruhlar aleminde yaratılmayabilirdik. Anne karnında ölebilirdik. Ondan sonra çocukluk yıllarında kaç tane badireden geçiyoruz yani. Benim başıma gelenleri anlatsam ben kafama yediğim taşlardan tut, neredeyse uçurumlardan yuvarlanıyorduk falan böyle. Yani o kadar arbedelerden, o kadar şeylerin içinden geçiyorsun ki anlıyorsun ki bir koruyan var insanı. Evet, bir koruyan var. Pascal bile bu şekilde hidayet ediyor. Yani arabasıyla beraber giderken uçuruma gidiyor araba. En sonunda dizginleri bir türlü şey yapıyor. Atlar artık gemi azıya almış yani ve koşuyorlar. Durduramıyor arabayı yani. Arabayı durduramıyor ama tam uçuruma geldiğinde birdenbire oklar kırılıyor, atlar düşüyor, araba orada kalıyor. Ve o anda bir şey hissediyor yani. Sanki bir el onu alıyor, bir yere koyuyor. Bunu anladığı anda zaten ondan sonra hakiki Hristiyan oluyor Pascal, filozof biliyorsunuz. Ondan sonra ama diyorlar ki işte Pascal son gemiyi kaçırdı. Evet, şey yaptı ama gemiyi kaçırdı. Yani Müslümanlığa ramak kala keşke bir de Müslümanlığı anlayabilseydi diye çok üzülürler Pascal için. Yani bu takip etme, hayatını takip etme, can gözüyle, kalp gözüyle bakma biraz da çevreye yani. Yani insan bu gözle her şeyi göremez ki, biraz da şu gözle bakacaksın. Olayları takip edeceksin. Bu göz çok fazla ince detay, mikroskopik böyle bir mikroskop gibi böyle adam nasıl mikroskop mikropları görebilir? Ama bir elinde gözlük her şeyi göremiyor ama mikroskopuyla baksan sen buradaki mikropları da görürsün. İnsan gözü de detayları görmeye alıştığı zaman kalp gözü o artık manevi varlıkları da görmeye başlar. Yani olayları boş ver, olayların detayları birbiriyle alakasını boş ver, yardımları, kendine gelen yardımları, manevi varlıkları da irtibata geçmeye başlar. Yani bu anlatılanlar hikaye değil, eski görenler, binlerce insan söylüyor. Bir manevi varlıkları da görüyoruz diyor. Bu nedir ya? Bunlar hayal mi? Hayal diyenler işte gözlükle görmeye çalışanlar. Gözlükle bakıyor, mikroskop, ben mikrop görmüyorum, hani nerede? Mikroskopla bak da görürsün. Adam yıldızlara bakıyor, diyor ki ben yıldızları diyor küçücük bir şey görüyorum. Teleskopla bak da görürsün yani. Her şeyin bir şeyi var yani. Onun için kalp incele, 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 incele kalp merceği detayları da görmeye başlıyor. Yani çevresinde dönen olayları, manevi olayları da görüyor yani. Bunun delilikle, melilikle alakası yok yani. Çılgınlıkla da alakası yok. Yani bilimsel bir dünyadayız yani. Her şeye bilim gözüyle bakacağız. Bir şey varsa bunların üzerine gitmek lazım. Nedir bu yani? Rüya, rüyaları bile basit görenler var. Ya kaç tane insan rüyayla buluş yapıyor ya.
Orhan Gencebay bile diyor, bazı diyor bestelerimi ben diyor rüyada yaptım diyor ya. Ya bu kadar mı şey? Dikiş iğnesi şeysi bulan zat diyor ki ben dikiş iğnesinin ismini unuttum şimdi. Dikiş iğnesinin diyor çok düşündüm diyor bu şey iğnesi. Var ya makine iğnesi. Makine iğnesini biliyorsunuz bizim de dikiş iğnesinin ipi geçirdiğimiz yer şeydir. Tersine döndürün bunu, makine iğnesi olur yani. Ama bunu yapamıyor adam yani. Yani biz iğnenin ucundan batırırız ama makine iğnesi öyle değil. Makine, dikiş makinesindeki iğne ipin geçtiği taraftır yani oradan işler. Bunu o kadar çok şey yapıyor, düşünüyor, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım. Rüyada bunu alıyorlar. Rüyada yamyamlar götürüyorlar bunları. Bunu pişirecekler yani. Götürüyorlar bir yere, orada artık çarmıha mı gelecekler, kazana mı atacaklar? Tabii bu giderken bakıyor ki yamyamların mızraklarını görüyor. Mızraklarının uçlarının delik olduğunu görüyor yani. Günlerce düşündüğü, belki de yıllarca düşündüğü konu birdenbire onu görünce heyecanla uyanıyor. Anlıyor ki mızrak ucu delik olan mızrak ucu gibi dikiş makinesinin iğnesini öyle yapmam gerekir. Ondan sonra da bunu mucidi bu şekilde buluyor. Bu nedir şimdi? Bakın şimdi bu hayattan rüya hayatına, rüya da alemine giriyor, rüya aleminde görülüyor. Demek ki bazı şeyler inceldiği zaman adeta hayat rüyalaşır yani. Evet, hayatı da bir rüya haline gelebilir. Bu hayat da bir rüya ki Tanpınar bu şekilde devamı hayatı bir rüya gibi görür. İnceldikçe bu sefer onun içerisindeki varlıkları da insan ne yapabilir? O hayat içindeki varlıkları da, manevi varlıkları da görebilir. Neyse bu konuyu çok şey yaparsak ya bu iyice meseleyi şeye döktü ders diyebilirsiniz. Bunu bilen bilir, şey yapar. Binlerce velizat, binlerce evliya, enbiya hepsi aynı konuda parmak basıyorlar. Görünmeyen varlıklar var. Yani şeytan da var, cin de var, melek de var diyor. Yani neyse konumuz bu değil. Bizim konumuz şu, bizim konumuz umut her zaman yürürlüktedir. Hiçbir zaman umudu yitirmeyelim. Umutlu olmaya çok sebep var. Bu Dünya Kainat romanını yazan bizim de bu romanda paragraf olarak, cümle olarak bir yerimiz var ve bu kainatın akışında bize de bir yer vermiş, bize de bir görev vermiş, kulluk görevi. Eğer biz bu kulluk görevini yerine getirirsek cennete ulaşırız. Bu kadar basit mesele.
Özü bu yani. Hayatımız, yaşayışımızı ona göre ayarlayacağız. Böylelikle o besteyi bozmayacağız. Bir tevhid korosu var mesela. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bütün varlıklar bunu söylüyor. Söylüyor. Besbelli yani. Bir birlik var çünkü her şeyde bir şey var. La ilahe illallah birlik demektir. Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Her şey o birin birlik mührüdür, imzasıdır, tuğrasıdır diyor. Her şey bir mühür. Birlik mührü, imzası. Bu ne demektir? Her şey koro halinde. La ilahe illallah, la ilahe illallah diyor. Ama bunu cismani, ismani. Yani bu yani müşahhas bir şekilde olması için de cismani alem halinde Allah bunu yaratmış ki yani bu bir hayalden ibaret falan demesin yani. Vücudu haricisi var yani. Ama hepsi atomlar birbirleriyle konsansus halinde, moleküller haline geliyor, molekül haline geliyor. Yıldızlar birbirinin bir işi etrafında dönüyor. Mesela gezegenler bir güneş etrafında dönüyor. Hepsi birbiriyle uyum halinde. Bir tanesi raydan çıksa, hep bir tanesi şey yapsa, bir tesbih tanesi gibi bütün kainattaki yıldızlar dağılır. Ama hiçbirisi intizamı bozmuyor. Demek ki bir vücut gibi adeta, nasıl vücuttaki hücreler birbiriyle alakalı, birbiriyle destek halinde, birbirine şey veriyor. Göz kulağa, kulak gözü, el ayağı destekliyor. Bütün vücuttaki organlar birbirini bir fabrikanın çarkları gibi destekliyorsa bu kainat da aynı şekilde birbirini destekliyor. Bu birlik, bu insicam, bu intizam onun birliğini gösteriyor. Yani bunu yapan ustanın birliğini, tekliğini gösteriyor. O zaman bu birlik senfonisi içerisinde, bu da bir senfonidir. Efendimiz'e salatü selam, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu birlik senfonisinde biz de ne yapıyoruz? Yerimizi almış oluyoruz ve o bize bunu takdim eden, bizi bu yere getiren ve burada o birlik senfonisinin içerisinde bize de bir görev veriliyor. Nedir? O senfoniye uy deniliyor yani. O besteye uy deniliyor. O bestede uyum da nedir? La ilahe illallah, Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Ve mısrası ol. Orada güftede bir parça ol. O koroda çığırtkanlık yapma, akortu bozacak, oradaki şeyi bozacak, senfoniyi bozacak, oradaki nameyi bozacak Bir yanlış ses, çirkin ses, bir çirkin name olma orada. Çirkin söz olma. Yani o nameyi bozma. Buna daha başka müzikte başka ifadelerde söylenilebilir. Yani nameyi bozmak için hani bazıları nameyi bozarlar, oradaki ahengi bozarlar ya, onu yapma diyor Allah-u Teala yani. Mesela düşünün, koro halinde harika bir beste okunuyor. Birisinin bir ses çıkarıyor ki, çığırıyor ki öyle bir ses, bütün şey bozuluyor. Oradaki senfoni, koro alt üst oluyor. Bu şekilde parazit yapma gibi de söyleniyor bu. Yani oradaki parazit yapma, orayı şey yapma, o senfoniyi bozmadır. Onun için dikkat etmek gerekiyor yani. Uyum halinde olursan parazit yapmamış olursun. Yani uyum olacak. Uyum olursa sen de o besteyle beraber akıyorsun. O tınıyla beraber sen de tınını katarak oraya eşlik ederek ama onun uyumuna göre, oradaki besteye göre sen de sesini akort ediyorsun. Ona göre oraya bir nota oluyorsun. Oraya da bir kuble oluyorsun, bir parça. O şarkıda bir kuble gibi oluyorsun yani. Böylelikle besteyi bozmamış oluyorsun. Eğer bu şekilde bu koroda ki ahengi bozmayıp ona eşlik edersek, La ilahe illallah, La ilahe illallah korosuna eşlik edersek bu sefer ne oluyor? Bizim umudumuz, ahiret namına umudumuz bol oluyor ve kurtuluş illerine kanat açabiliyoruz ve gideceğimiz yerde cennet olur yani. Evet. Su gibi başlayan hayat cennet havzunda, Kevser havzunda su gibi akar ve su gibi de ahenkli bir şekilde Kevser havuzuna kadar ne yapar? O ulaşır. Yani bir noktada Kevser'le başlar, Kevser'le biter. Evet. Bu bezme bir tas suyla başlar girersin. Adım adım göllerden, havuzlardan, deryalardan geçerek Havz-ı Kevser'e, Kevser havzuna kadar ulaşırsın. Efendimizin yanında yeri alırsın, yerini alırsın. Bu da ebedi bir kurtuluştur. Bunu şey yapmak lazım. Bunun için ne yapmak lazım? Umudu yitirmemek gerekiyor. Umudu yitirmek yok. Umut her zaman yürürlüktedir. Evet, umut her zaman yürürlüktedir. Dua her zaman yürürlüktedir. Tövbe her zaman yürürlüktedir. Yani bir insan af her zaman yürürlüktedir. Hiçbir zaman kesintiye uğramıyor bunlar. Günahkar bir kul olsak bile yunup yıkanırız, berrak bir hal alırız. Tövbe ile, nedametle yüce yaratıcı yine bize ne yapar? Bir yer verir o bestede, güftede, sonsuzluk bestesinde bir yer verir, sonsuzluk kervanında bize bir yer verir. O ışık kervanında biz yine ne yaparız? Yerimizi alırız ve cennet ve cemalullah ufuklarına kanatlanırız. Cennete taht kurarız, adeta cemalullah'ı seyrederiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum yarenlerim. Bu sonbahar, kış aylarının, yani bu sert, serin, soğuk havaların da ayrı bir tadı var. Yani bir taraftan serin havanın, soğuk havanın tesirinde ama bir taraftan da sımsıcak bir sohbet size bu soğuk havada takdim etmeye çalıştım. Sürçülisan ettikse affola.